Hoş geldiniz. Bugün elimdeki notlara göre e, oldukça merak uyandıran bir konuya giriyoruz. Kasım ayı ve o çok konuşulan kadersel kararlar. Bize gönderdiğiniz bu metin diyor ki, Kasım ayı hayatınızda önemli hani böyle yol ayrımlarını getirebilir. Yani anlaşılan bu ay bazı şey, kritik seçimlerle yüzleşme durumu var gibi. Şimdi inceleyeceğimiz kaynak astrolojik dinamiklere bayağı bir odaklanmış ve Kasım'ı net bir şekilde kadersel kararların ayı olarak tanımlıyor. Metnin ana fikri şu, evren sanki bizi e, bir tür zorunlu büyüme, bir olgunlaşma sürecine itiyor ve hani o sonra yaparım deme lüksümüz pek kalmamış gibi duruyor. Peki tamam ama neden Kasım? Yani e, bu metin neden bu ayı bu kadar şey kritik görüyor? Hangi dinamikler varmış işin içinde? Hadi gelin bu iddialara biraz daha yakından bakalım. Altından neler çıkacak görelim. Başlamadan hemen şunu da ekleyeyim. Bu sohbetimizi faydalı buluyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de biliyorsunuz kişiye özel doğum haritası ve haftalık özel burç analizleri sunduğum katıl seviyeleri var. Özellikle bu kadersel karar zamanlamaları için işe yarayabilir. Az sonra tekrar döneriz buna. Evet, Metin diyor ki Kasım ayı özellikle Satürn ve Plüton gibi e, astrolojinin ağır topları diyebileceğimiz gezegenlerin etkileriyle şekilleniyormuş. Ve bu etkileşim bize bir tür olgunlaşma sınavı sunuyor diyor. Yani öyle günlük anlık hevesler değil. Metne göre hayatımızın temelini, uzun vadeli yönünü etkileyecek köklü seçimlerden bahsediyoruz. Bayağı iddialı bir giriş değil mi?
Kararlar kişiyi aslında daha yüksek bir potansiyele taşıyacak ve nihayetinde kişinin hayrına olacak diyor. Sanki şey gibi, biraz zorlanacaksın ama sonunda değecek gibi bir vaat var ortada.
Evet evet.
Tabii bu hayrına olma durumu ne kadar kesin, neye göre tanımlanıyor, o kısım metinde biraz havada kalmış. Daha çok bir beklenti gibi sunuluyor.
Kesinlikle o hayrına kısmı biraz soyut kalıyor dediğin gibi. Ama işte tam bu noktada metin biraz daha somutlaşıyor sanki. Bazı burçlar için spesifik hayat alanlarına dair örnekler veriyor mesela. Metne göre yengeçler için evlilik ya da çok ciddi ilişkilerle ilgili önemli bir karar anı olabilirmiş.
İlginç.
Oğlaklar içinse kariyerde köklü bir değişim, belki istifa, belki yeni bir iş kurma gibi bir ihtimalden bahsediyor. Bunlar hani bahsettiği o kadersel kararların ne kadar elle tutulur, hayatın tam merkezindeki konularla ilgili olabileceğini gösteriyor. Yani sadece soyut bir büyümeden öte.
Evet, bu örnekler metnin iddiasını daha çarpıcı kılıyor tabii. Ama burada astrolojik metinlerin genel bir özelliğini de unutmamak lazım. Genellemeler üzerinden spesifik örnekler verme eğilimi. Yani bir yengeç için evlilik kararı diyor ama milyonlarca yengeç var, değil mi?
E, tabii.
Metin burada nasıl bir ayrım yapıyor? Muhtemelen yapmıyor. Genel bir potansiyel olarak sunuyor bunu. Ki bu da bizi aslında metnin ilerleyen kısımlarında değindiği o kişisel analiz meselesine getiriyor.
Ama ona gelmeden metnin bu süreçte nasıl bir yol izlenmesi gerektiğine dair tavsiyelerine bakalım. İlginç bir denge kurmaya çalışıyor.
Evet, o kısım benim de dikkatimi çekti. Diyor ki, kalbinizin sesini dinleyin ama mantığınızı da tamamen şey, e, rafa kaldırmayın. İkisini birleştirin. Yani sadece anlık duygusal tepkilerle, fevri kararlarla hareket etmekten kaçının diyor. Bu sanki alınan kararların ağırlığına, ciddiyetine bir vurgu gibi. Kader desek bile öyle akışına bırak gitsin demiyor pek.
Aynen öyle. Bu aslında ilk bakışta oldukça dengeli, makul bir tavsiye gibi duruyor. Ama metnin genel çerçevesiyle düşününce e, ilginç bir soru doğuyor. Eğer olaylar zaten kaderselse, yani bir şekilde önceden belirlenmiş bir yola doğru itiliyorsak, bizim o kararı nasıl verdiğimiz, kalp mi, mantık mı, ikisi birden mi, sonucu ne kadar değiştirebilir ki?
Hmm, evet.
Metin burada bir çelişki mi yaratıyor yoksa kaderin gerçekleşmesi için bizim de doğru adımları atmamız gerektiğini mi söylüyor? Bu nokta biraz muğlak kalmış metinde. Belki de kaderden kasıtları kaçınılmaz son değil de hani kaçınılmaz yol ayrımıdır. Seçim yine bizim ama o yol ayrımına gelmek kaçınılmazdır gibi bir alt okuma da yapılabilir.
Bu güzel bir bakış açısı. Hatta metin bir adım daha ileri gidiyor, değil mi? Güvendiğiniz, size dürüst bir ayna tutabilecek bir arkadaşla konuşmayı da öneriyor. Yani sadece kendi iç sesimiz ve mantığımız yetmez, bir de dışarıdan bir gözün fikrini almak önemli diyor.
Evet.
Bu da yine kararın ciddiyetini ve belki de tek başımıza altından kalkmanın zor olabileceğini ima ediyor sanki. Kendi düşünce balonumuzdan çıkmak için bir uyarı gibi.
Kesinlikle bu dışsal bakış açısı önerisi önemli. Bireyin kendi iç süreçlerine ek olarak sosyal çevrenin de rolüne işaret ediyor. Ama tam bu noktada metin e, ibreyi tekrar kendine çeviriyor ve diyor ki nihai ve en net yol gösterici kişisel astroloji analizleridir. Şöyle bir ifade kullanıyor, dikkatimi çekti. Bu kadersel kararların tam olarak ne zaman ve hangi alanda karşınıza çıkacağı, hangi tarihin sizin için en doğru başlangıç veya bitiş anı olduğu gibi detaylar ancak kişiye özel doğum haritası analizleriyle netlik kazanır.
Anladım.
Yani sunduğu bu genel Kasım tablosu sadece bir çerçeve, asıl resim sizin kendi haritanızda gizli diyor özetle.
İşte bu metnin kendi argümanını desteklemek için kişiselleştirilmiş analizlere yaptığı net bir gönderme aslında. Genel trendleri veriyor ama peki bu senin için ne demek sorusunun cevabı için daha derine inmek lazım diyor. Ki bu da astrolojinin genel mantığıyla uyumlu bir yaklaşım. Genel transitler ve kişisel harita etkileşimleri.
Evet, bu klasik bir yapı. Genel etkiler tanımlanır, sonra ama sizin için özel olanı haritanız belirler denir. Bu hem genel öngörülerin neden herkes için birebir tutmayabileceğini açıklama işlevi görür, Hem de kişiyi daha özel bir analize yönlendirir.
Aynen.
Metnin bu yaklaşımı okuyucuda hem bir merak uyandırıyor hem de acaba benim haritamda bu Satürn-Plüton olayı tam olarak nereyi, nasıl etkiliyor sorusunu sordurmayı hedefliyor gibi.
Tam da bu noktada metnin işaret ettiği o kişiselleştirilmiş analizlere tekrar bir parantez açmak istiyorum izninizle. Biliyorsunuz kanalımda sunduğum katıl üyelik seçenekleri var. Tam da bu tür kişiye özel doğum haritası yorumları ve haftalık daha detaylı burç analizlerine ulaşabiliyorsunuz oradan. Eğer bu metinde bahsedilen kadersel karar zamanlamaları şu sıralar için önemli bir konuysa e, ve daha kişisel bir yol haritasına ihtiyaç duyuyorsanız bu analizler metnin de dediği gibi size özel bir bakış açısı sunabilir. Bunu da bir hatırlatmış olayım. Ve tabii e, videoyu beğenmek, yorum yapmak ve abone olmak da bize her zaman destek oluyor. Onu da ekleyeyim.
Metnin sonuna doğru gelirken kullanılan dil de oldukça ilginç. Daha motive edici bir tona geçiyor sanki. Özellikle şu cümle çok dikkat çekici. Cesur ol, çünkü kaderin sana gülümsüyor.
Evet, o biraz iddialı olmuş sanki.
Oldukça iddialı, yani onca zorluk, olgunlaşma sınavı, duygusal yıpranma potansiyeli konuşulduktan sonra bu ifade adeta tünelin ucundaki ışık gibi sunuluyor. Alınacak zorlu kararların ardından olumlu bir sonuç beklentisi yaratmaya çalışıyor. Biraz korkma, atla, sonunda güzel olacak mesajı gibi.
Hı hı.
Tabii bu kaderin gülümsemesi ne kadar gerçekçi veya süreç içindeyken ne kadar teselli edici olur, orası tartışılır. Belki biraz fazla basitleştirilmiş bir son vaadi gibi de algılanabilir.
Evet, o gülümseyen kader biraz şey gibi, Hollywood filmi sonu gibi duruyor dediğin gibi. Ama genel olarak bir toparlayacak olursak, elimizdeki bu metin Kasım ayını nasıl çiziyor? Şöyle özetleyebiliriz sanırım. Astrolojik olarak yoğun, önemli ve muhtemelen geri dönüşü pek olmayan kararlar alma potansiyeli taşıyan bir dönem. Metin bu süreçte duygusal zorluklar yaşanabileceğini kabul ediyor ama sonuçların kişisel büyümeye ve uzun vadede iyiliğe hizmet edeceğini de güçlü bir şekilde vurguluyor. Sanki bir zorunlu level atlama ayı gibi tanımlamış Kasım'ı.
Aynen öyle. İyi bir özet oldu. Metnin ana tezi şu: gezegenler gibi bizim dışımızdaki büyük güçler hayatımızdaki bu kritik dönemeçleri, bu kadersel dediği anları şekillendiriyor.
Bu da bizi aslında ilginç bir düşünceye itiyor, değil mi?
Nedir o? Eğer hayatımızdaki bu kadar büyük kararların zamanlaması ve doğası metnin iddia ettiği gibi dışsal faktörler, burada gezegenler tarafından belirleniyorsa veya en azından çok güçlü bir şekilde etkileniyorsa, bu durum sizin, yani dinleyicimizin kendi hayatınızdaki kişisel iradeniz, seçim yapma gücünüz ve kontrol duygunuz hakkındaki hislerinizi nasıl etkiler?
Hmm.
Yani olaylar zaten bir akışa sahipse, Bizim çabamızın, tercihlerimizin bu akıştaki rolü tam olarak nedir? Metnin sunduğu bu biraz deterministik yani belirlenimci bakış açısı, özgür irade kavramıyla nasıl bir ilişki kuruyor? Bu üzerine epey kafa yorulacak bir soru bence.
Gerçekten de derin bir nokta. Kader mi, irade mi yoksa ikisinin e, karmaşık bir dansı mı söz konusu? Bu metin bu ezeli soruyu tekrar önümüze koyuyor. Bu detaylı incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkürler. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse, faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı bizimle paylaşın ve tabii ki kanalımıza abone olun. Az önce bahsettiğim gibi daha kişiselleştirilmiş astrolojik analizler ve doğum haritası yorumları ilginizi çekiyorsa katıl üyelik seviyelerine de bir göz atabilirsiniz. Bir sonraki detaylı incelememizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.